Hepinize arkadaşlar ben Meren Mustafa beraber arkadaşlar 15.000 kupa alıyoruz ve mega kutu açacağız arkadaşlar. Burada da bir tane daha mega kutumuz var arkadaşlar. Hemen 15.000 kupa olmak istiyorum arkadaşlar. Hemen olalım o zaman. Şimdi ben nane yemedim ya, Allah Allah. Tamam güzel, artı 6. Ya bu ne ya? 91. Tek o zaman hesaplaşma girelim. Çift hesaplaşma girelim. Hadi lan ne olur bir tane birinci olmak istiyorum şurada ya. Ne olur hadi ya. Artı 9 almak istiyorum çift hesaplaşmada arkadaşlar. İnşallah alırız ve Bo geldi, güzel bir karakter. Çok güçlü hatta. Abi kutuları kıralım, o bize yeter abi. Kır kır kır. Hı. Uy 4 5, evet güzel. Güzel. Kasını. Yok tamam. Yapma ne olur internet, yapma ya. Herkesi aldık, 14 ve 2 kişi kaldı. Gelin hadi ölün lan, yeter. Ve sonunda 15.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Takımın birinci oldu. Artı 9. Jetonumuz da bayağı iyi ha. Vallahi 36 jeton. Bütün jetonları da bitirdik. Ve arkadaşlar 15.000 kupa. Çok güzel ya. Aga. Artık arkadaşlar şeyden çıktık. Artık her zaman büyük kutu falan. Büyük kutu, mega kutu, büyük kutu, mega kutu gidecek. O zaman arkadaşlar hemen şuradan, sadece şuradan bir tane mega kutu açalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. 6 yaz arkadaşlar. Bir şey çıkıyor. Açıyorum arkadaşlar. Aga bu aksesuarlardan bıktım. Yemin ederim çok bıktım ya. Allah çarpsın bıktım ya. Ya vallahi söyleyeceğim artık. Aksesuar aksesuar başlayacağım şimdi aksesuarına.
Buradan da mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Haydi. 6 yazı yine buradan. Bir şey çıkıyor. Abi aksiyon ne ya? Ya abi yürü gidin. Vallahi yürü gidin. Bak bu Brawl Stars işte bu yüzden böyle sevilmiyor arkadaşlar. Ben size böyle bir şey söyleyeyim. Brawl Stars bu yüzden böyle sevilmiyor. Adamlar karakter vermiyor bana. Bildiğin anca başka oynamayı bilmeyen adamları veriyorlar vallahi billahi. Salak salak oynayan adamlara, para yatıran adamlara veriyorlar karakteri. Bana hiç bok verdikleri yok arkadaşlar. Vallahi bundan sonra yemin ederim Brawl Stars'ı artık bırakacağım, yemin ederim vallahi. Artık sinirlenmeye ben de başladım. O kadar 15.000 kupa oldum. Hadi neyse az kupalar da neyse de yani şimdi ayıp yapıyorsun ya. Abi böyle şey olabilir mi ya? Sinirlendim şu an ama şimdi bak ben nasıl bunlarla karakter kupa kasacağım? Ben kupa kasmak istiyorum. Ben bunları nasıl kupa kasacağım ki? Allah Allah ya. Abi bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Allah artık ben de vallahi kupa kasmayı bırakacağım artık yani. İkisinden 6 yazıyor. Ama neyse şurada 51'de falan ve kutu var. Belki onlardan karakter çıkar arkadaşlar. Onlardan karakter çıkacağını eminim. Bugün zaten bayağı görev yapacağım. Çünkü kaç saat sonra geliyor görevler. Abi 2 saat sonra nasıl ya? Of, 2 saat sonra geliyormuş arkadaşlar. Bu güç puanlarını saklayacağım çünkü belki karakter çıkar. Bugün tam tamına 51'e kadar gidebileceğim bence. Evet, 51'de mega kutu açacağım. Ondan da karakter çıkmasa anan avradım. <laughs> Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna kadar kanala abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar. Size arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.